Ülkemiz birinci derece depremin bölgelerinin fazlaca olduğu, ilimiz de birinci derece deprem bölgesi olan bir il. Bu açıdan ben açıkçası kabaca şöyle tarif ediyorum. Birinci derece deprem bölgesi demek her an, her saniye depreme hazır ol, hiçbir şekilde şaşırma demek. Yapmış olduğumuz tüm yapılarda altyapısından, projelendirmesinden, imalatının kontrolünden ve daha sonra o binanın kullanım sırasında herhangi bir tahribata uğramayıp düzgün bir şekilde kullanmasından sürekli mesul olduğumuzu ve bunun asla ihmale gelmeyeceğinin ifadesidir diyorum birinci derecede deprem bölgesinde olmak ifadesini. Bu açıdan öncelikle bizler belediye çalışanları olarak sivil hayattaki diğer insanlarımıza, hemşehrilerimize bunu bir şekilde anlatmak, yerel yönetimlerin birer parçası olarak her biriniz, her birimiz görevli olduğumuzu düşünüyorum. Yaşadığımız pek çok afet var, deprem var özellikle. Tekrar yaşatmasın diyorum çünkü on binlerimiz gitti. Yine gidebilir. Biliyorsunuz farklı senaryolar var. Allah yaşatmasın büyük acıları. Bize düşen hazırlıklı olmak bu noktada vicdanen, aklen, hukuken sorumluluklarımızı yerine getirmek. Ben bir kere daha katılımlarınızdan dolayı tüm arkadaşlarıma ve başta Sayın Vekilime teşekkür ederim.
Hepimizin malumu deprem bölgesinde yaşamaktayız ve her an ve her dakika bir depremle karşı karşıya olabiliriz. Bunun önceden tatbikatını yapmak ve deprem anında nasıl hareket edebileceğimizin senaryolarının Kestel Belediye'miz ve AFAD öncülüğünde bir deprem senaryosunu hep birlikte icra ettik.